Göklerin ve yerin yaratılmasında, geceyle gündüzün birbiri ardınca gelmesinde, akıl sahipleri için gerçekten açık ibretler vardır. Onlar ayaktayken, otururken ve yanları üzere yatarken Allah'ı anarlar. Göklerin ve yerin yaratılışı üzerinde düşünürler ve şöyle derler: Ey Rabbimiz! Sen bütün bunları boş yere yaratmadın. Seni tesbih ve tenzih ederiz. O halde bizi ateşin azabından koru. Ey Rabbimiz! Sen kimi cehennem ateşine sokarsan onu elbette perişan etmişsindir. Zalimlerin yardımcıları da yoktur. Ey Rabbimiz! Biz Rabbinize inanın diyerek imana çağıran bir davetçi işittik ve hemen inandık. Ey Rabbimiz! O halde sen bizim günahlarımızı bağışla, kötülüklerimizi ört, canımızı da iyilerle birlikte al. Ey Rabbimiz! Elçilerin aracılığıyla bize vaat ettiklerini bize ver ve kıyamet günü bizi rezil etme. Çünkü sen verdiğin sözden caymazsın. Bunun üzerine Rableri onlara şöyle karşılık verir: Ben sizden erkek ya da kadın kim olursa olsun iş yapanın işini boşa çıkarmayacağım. Çünkü hepiniz birbirinden gelmedir. Hicret edenlere, yurtlarından çıkarılanlara, yolumda ezaya uğratılanlara, savaşanlara ve öldürülenlere gelince, elbette ben katımdan bir karşılık olarak onların günahlarını örteceğim ve onları altlarından ırmaklar akan cennetlere sokacağım. Karşılığın en güzeli Allah katındadır. İnkar edenlerin öyle diyar diyar gezip dolaşmaları seni aldatmasın. Bu çok az bir yararlanmadır. Ama sonunda varacakları yer cehennemdir. O ne kötü bir yerdir. Rablerinden korkanlara gelince, onlar için Allah katından bir bağış olarak altlarından ırmaklar akan, içinde sürekli kalacakları cennetler vardır. Allah katındaki şeyler iyi kişiler için daha hayırlıdır.